Bugün sizlere Twinspace'i tanıtacağım arkadaşlar. Twinspace bizim projeye katılan bütün okullarımızın, öğretmenlerin ve öğrencilerin paylaşım yaptığı, paylaşımlara yorum yazdığı ve birbirleriyle görüşebildikleri bir sayfa. eTwinning projelerindeki paylaşımlarımızı bu sayfadan görüntüleyebiliyoruz. Şimdi buraya nasıl gireceğimiz sorusu, ilk önce internetimizdeki arama motorunu açıyoruz. Arama motoruna eTwinning öğrenci girişi yazmamız lazım. eTwinning öğrenci girişi yazalım. eTwinning öğrenci girişi. Evet. eTwinning öğrenci girişi yazdıktan sonra karşımıza çıkan ilk seçeneği tıklıyoruz. eTwinning Live çıktı. İngilizce dilindeki sayfalar çevrilsin mi diye bir uyarı var. Burada bu uyarıyı çevir yapalım. Başlangıçta Türkçe olarak kullanalım. Yeni kullanmayı öğreniyorsunuz. Sonra biraz daha alıştıkça İngilizce olarak kullanabilirsiniz. Bu İngilizceyi geliştirme açısından faydalı bir şey. Şimdi burada nereye gireceğiz? Portal, eTwinning canlı, gruplarım ve benim Twinspaces yazıyor. Benim Twinspaces'e tıklıyoruz. Yani şu dördüncü seçeneğimize tıklıyoruz. Evet, mavi sayfaya ulaştık. Burada Twinspace'in ne olduğunu açıklamış bize. Burada tüm projeleri görün diye bir seçenek var. Bu bizim projemizle ilgili değil. Başka öğretmenlerin yaptığı farklı projelerden örnekler var. Onları incelemek için bir seçenek. Biz neye gireceğiz? Oturum açma. Burayı tıklıyoruz. Oturum açmayı tıkladıktan sonra username kullanıcı adı demektir. Buraya bir kullanıcı adı yazmanız lazım. Benim size verdiğim kullanıcı adlarından. Kullanıcı adınızı nokta olanlara dikkat edin. Noktalarını hep aynı yapmaya çalışın. Küçük harf yazın. Ben bütün kullanıcı adı ve şifrelerini tek tek denedim. Hepsi giriş yapıyor çocuklar. Evet. Şimdi oturum açma yapalım. Kullanıcı adı ve şifremizi girdikten sonra parolayı kaydet demiş. Bunu kapatabiliriz. Evet, sayfamız Türkçe olarak ilerliyor burada. Yine dilini çevirme şansımız var. İngilizce olursa buradaki seçeneklerden Türkçeyi bulabiliriz. Yukarıda yazan Let Me Learn Web 2 bizim projemizin adı. Evet, bu şekilde alt sayfalara doğru ilerliyoruz.
Bakalım. Evet, bu benim paylaşımım. Sizin yaptığınız, bana gönderdiğiniz etkinlikleri ben diğer öğretmenlerle birlikte bu sayfada paylaşıyorum. Nazire Çiçek adında bir öğretmen yine paylaşım yapmış. Çiğdem Dervişoğlu adında bir öğretmen. Bu paylaşım sayfasında sadece öğretmenlerin adı ve soyadı yazar. Öğrencilerin soyadlarını yazmıyoruz onların güvenliği açısından. Sayfamız sona geldiğinde yine bu şekilde bakın 2, 3, 4. sayfa şeklinde ilerletebiliriz. TwinSpace'in ana sayfası bu. Bütün paylaşımlar burada görünüyor. Sayfalar kısmında öğretmenler projede yapmaları gereken her haftalık programla ilgili bir takım planlar yapıyorlar. Bu kısmı öğretmenler için. Materyaller kısmını inceleyebilirsiniz. Burada görüntüler var. Diğer arkadaşlarınızın yaptığı şeyleri öğretmenler yine buraya yüklemişler. Forumda yazışmalar oluyor genelde birbirimizle nasıl yapalım, öğrencilerimize bunu nasıl öğretelim şeklinde yazışmalar yapıyoruz. Çevrim içi toplantılarda öğrenciler birbirleriyle tanışma toplantısı yapabilir. Öğretmenler yine toplantı yapabilir. Üyeler de yine öğretmen, öğrenci ve misafir olmak üzere projemize dahil olan kişilerin listesi. Evet, şurada çevrim içi üyeler kısmı var. Yeşil bir buton var. Burada iki tane arkadaşımız çevrim içi gözüküyor. Biz eğer bu listede tanıdığımız bir arkadaşımız varsa veya birbirimizden haberli bir şekilde projeye katıldıysak birlikte yazışabiliriz. Kime yazmak istiyorsak, mesela ben Zeynep adına girdim. Emir arkadaşıma merhaba diyebilirim, selam diyebilirim. Yazdıktan sonra gönderebilirim. Bu şekilde. Teşekkür ediyorum.